Ümmü Hani binti Ebi Talip radıyallahu anha şöyle buyurur. Mekke fethi senesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanına gittim. Baktım yıkanıyor. Fatıma radıyallahu anha da onu setrediyor. Yani bir perdeyle örtüyor. Selam verdim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kadın kim diye sordular. Bu gelen kim? Benim Ümmü Hani cevabını verdim. Ümmü Hani Ebu Talib'in kızı, yani Peygamber Efendimizin amcasının kızı. Mekke'de kalmış, hicret etmemiş. Efendimiz Mekke'yi fethettiği zaman fetihten sonra guslederken onun yanına vardığı hadiseyi anlatıyor. Buradan İmam Buhari Hazretleri guslederken insanların gözlerinden gizlenmek gerektiğini anladığımızı gösteriyor. Yani Peygamberimiz e, örtü çekmiş ve örtünün arkasında gizli bir yerde insanların görmeyeceği bir şekilde guslediyor. Kişi bir zaruret olmaksızın avret yerini kimseye gösteremez. Aynı şekilde zaruret olmaksızın kimsenin avret yerine bakamaz. Alimler peştemalsiz hamama giren kimsenin şahitliğinin kabul edilmeyeceği hususunda ittifak etmişlerdir. Avretlerinin açık olmasına, kapalı olmasına dikkat etmeyen kimsenin şahitliği de kabul edilmez, adamdan sayılmaz manasında. Arada bir perde varsa kişi mahremlerinden bir hanımın yanında gusledebilir. Yani Ümmü Hani Efendimizin amcasının kızı, yakınlarından bir insan, onun olduğu bir yerde Efendimiz guslediyor, ancak arada perde var tabii ki. Kimsenin görmeyeceği bir şekilde.